Evet agalar, neredeyiz? G M Met Class. Ne yapacak burada? Böyle böyle yere vurup duracak. Şöyle şey yapalım da. Ne olsun? Parti işaretleyelim. Böyle bir tane de incir bırakabiliriz oraya. İyi gittik be. Koç. Aslında böyle partiyle daha güzel oluyor da. Bakalım kaç tur C R yapacağız. Kaç. Böyle aga basalım. Evet. İlkinden yüz K C aldık. Bakalım toplam kaç K C alacağız. K C'miz ne kadar? yedi bin beş yüz yirmi beş.
Vallahi arkadaşlar hani şöyle altı tur bitirdik ama Karuslar inanılmaz kalabalık. Çok dengesiz bir ırk var şu an. Zaten sadece yere vuruyoruz. Enteresan. Bir tur da sizde yapalım. Görün Mad Class'ın nasıl bir şey olduğunu. Bilmeyenler için söylüyorum tabii ki de. Herkes biliyordur şu an. H K V'deki olan herkes biliyordur bu map'i ama ve oyunun en çok sevilen map'i. Çok güzel, eğlenceli oluyor aslında. Vur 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 vur. Vur yere. Çok üstün karuslar ya. Gidemiyoruz. Karusların o tarafa doğru gidemiyoruz. Şu an. Yani şuraya bir çakayım dedim. Baksanıza. Bundan direkt. Aa bakmayın aslında karambole bir vuruş oluyor burada da. Artık. Yani güzel K C bırakıyor. Veriyor. Bu map. Kaçalım, canımızı dolduralım. Skill'lerimiz dönsün. Şu tarafa bir Anchor bırakabilir miyiz? Bırakırız. Oo, ne Anchor'dan ne kill geldi ya. K S.
Hadi be. Kaç kill kaldı? İyi, bitti sayılır. dört kill kalmış. Şuradan bir, şuradan bir şöyle bakalım ne geldi. yüz K C geldi gene. yedi tur yaptık. Güzel. Buradan sonra bir boss eventine katılırız. Hem boss eventi hem C R yaparız. Bu da gelmiş <laughs> iki saat. Milleti burada kesiyor ya. Lan oğlum ya. Lan bu nasıl bir gitti? Hadi. Var ya mübarek mana da dayanmıyor. Dolmuyor da canı ya. Canı da dolmuyor. Manası da dolmuyor. Bitti. Allah kartolar şeyden dolayı, ırk dengesizliğinden dolayı şu an aşırı bir karus var. Ve bovulda yani gezdirtmiyorlar. Biz ne yapalım? Gidelim farm yapalım o zaman. Paramıza para katalım. dört M slotuna gidelim. Üstümüz de çok karışık ya. Neyse şuraları falan artık şey yapacağız. Kapalı. Bunları bile kapatmak istiyorum. Çünkü üstümde yer yok. Şöyle başlayalım şuradan. Kendi çarımız tabii ki de daha iyiydi. Bu biraz, hatta bayağı yavaş dönüyor.
Evet, ilk dört emimiz geldi. Bakalım kaç dakikamız var? yirmi beş dakika. yirmi iki dakikada medin bitmesine var zaten. Bakalım o arada neler yapabileceğiz. Ne kadar para kasabileceğiz. Arkadaşlar ben satmaya giderken gösteririm. Allah agalar, yani bu slot bence böyle elle dönülecek bir slot değil. A P K bir slot. Yani drop çok az yani otuz M. Yani sadece bu kadar. Yani ne kadar oldu? yirmi iki dakika falan oldu yani sonuçta. Bence çok az bir şey drop. Evet. Ama A P K için öyle ikinci, üçüncü bilgisayarlarınız olduğu zaman elle farm atarsınız ana çarınızla. A P K olarak da buraya bırakabilirsiniz. A P K olarak güzel yani, en kö-, kötü bir şey, kötü değil. Ama elle değmez yani bu slotu dönmeye. İşitme bitsin de inelim biraz C Z'ye. Açık farm P K atalım. Böyle asas P K. Evet, bitti. Agalar, BOS event başlıyor. C Z'ye bosslar atılıyor. Şimdi boss eventine geçeceğiz. Evet, Dark Dragon'lar geldi. Şöyle bakalım. Güzel güzel. Ulan var ya. O kadar find alıyorum ki skill'i. Nerede bu? Şöyle hepsini.
Evet, bakalım drop'umuz var mı? Ben drop'a açılırsam arkadaşlar açarım tekrar kayıt. Şuna bir tıklayalım. Bir de şunları son kez şunları görelim. Evet. Drop aldıkça açarım ben. Velo kesiyoruz. Tabi mageler de bizi kesiyor. Şöyle Felo'nun altına girelim. üç beş üç beş. Hadi. Yapma, yapma. Hadi düşmek üzere. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Kim kesti lan? Bize kalmadı. Daha bir drop alamadım ya. Çok şanssızım ya. Can dost mageler, can dost.
Abi bunlar nereden çıkıyor ya? Lan geliyor bir, bir, bir daha vurmaya geliyor ya. İyi, goblinler çıktı. Çalışsın makro. Hadi be. Bir tane drop alalım ya. Ah yapma yapma yapma. Bir buna kase, bir tane de şuna kase atalım. Skill atalım. Belki bir ihtimal. Şans. Ey. Yapma. Şimdi mageler buraya şuradan. İyi, bize vurmadı. Devam. Mele geliyor. Mage arkadaşlar lütfen. Boss kesiyoruz. Hmm. Abi böyle bir warrior yapmış ki mübarek. Daha bir tane drop yok. Ha. Gelme. Mageler onu vurur, biz buradan kaçarız. Çektim. Mageler, mageler boss'un altına vurmadılar. Devam.
Dark Dragon'la pis vuruyor. Hem de çok pis vuruyor böyle. Haydi bu, bu bende, bu bende. Hissettim. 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 Bu da mı gol değil be hakim bey? Burak Bey, Burak Bey de alamamış. Dark Dragon. Aman korkutuyorsun bak. Boss'un tam böyle son demleri. Yok ya. Lan bir tane de bize kalsın da. Geldi. Gönlümün efendisileri geldi. Ulan bir yerden... Oh, kaç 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 kaç. Şöyle. Siz nereden çıktınız? Taşın arkasından. Bir de pusuyorlar ya. Kaç. Kaç. Herkes boss oynuyor. Lan. Şuradan gridden bir gold barımızı almayalım mı? Emi verir bize. Ustam verirse on verir. Slot. Sana drop yok dedi. Allah arkadaşlar. Drop çıkmıyor ki kayıt açayım. Vallahi agalar. Hmm, boss eventinden hiçbir cacık çıkmadı. Yani iki tane drop aldım sadece. <laughs> Şuna başka hiçbir drop yok. Bari biraz kutu mutu kıralım. Bakalım. Herhangi bir şunu şunları şöyle atalım.
Sen dur, sen dur. Sen de dur lan. Evet. Şunları bir kıralım bakalım. Belki yüzümüz upgrade'de güler. Diyelim. Hmm, gene tabii ki de şöyle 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 şöyle. Şu şekilde bir kıralım bakalım. Aa, yapma. Bunlar hmm. Şozine mi geçti bunlar? Hmm, şunların drop'unu bu ara merak ettim. Neden gözükmüyor? Ben yanlış mı okuyorum ya? Collection Hmm, gold coin'le kıracakmışız. Bunlar on üç. Şöyle on üç tane kıralım. Bunlar farklıydı. Kutular değişmiş. Farklı bir sistem gelmiş. Evet, anladım. Man. Bunlar önceden şeyde kırılıyordu. Jeneratörde kırılıyordu. Gene bu şekilde çıkıyordu içi. Tabi tek tek. Güzelleşmiş aslında içi bunun. Hmm. Sen gelme. Allah güzel güzel. Garges kutuları güzel. Evet. Evet, anteni kukalar demişler. Çok güzel. Güzel. Bunlar en azından Holy Portu. Ama Portular şeyle birleşmedi mi? Evet, geldik en önemlisi Garges kutusu. Ho, Garges Sheet. Bence iş görür ya Garges Sheet. Bir değeri vardır herhalde. Şimdi yani şöyle bakalım. Garges Sheet yazalım. yüz otuz M. Aa, yirmi M. Bu kadar ucuz mu ya? Şu yirmi M'liyi de çekelim ya. <laughs> Kumar yaparız. Şunları kırmayacağım. on beş tane alsak. Şöyle deneyelim bakalım. Ha, dörde yanıyor ya. Dörde yanmak ne demek ya? Porto Holy acaba? Holy. Porto. Evet. dört. Şu beş. Çok güzel. Şu altı. Güzel. Şunları bir şey yapalım ya. Geç altıya.
Ver geç Shield, sen geç. O yandı, sen geç. Seni yediye deneyelim. Güzel. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beş adet aldık mı? Buradan. Tamamdır. Hadi şöyle bir güzel droplar alalım. Pancar. Buju. Yok mu bize bir şey? Yüküz, yüküz, yüküz. O da gayet. Lan geçsenize bir tanesini sekize deneyelim yani. Yok mu yani? Şöyle. Evet. Mis gibi. Tertemiz. Hiçbir şey kalmadı. Ne zaman yüzüm gülecek? Ne zaman? Şimdi arkadaşlar teşekkür ettim izlediğiniz için. Bunlar bayağı düşmüş ya. otuz bir Ekim'i iple çekiyorum. Devasa bir ırk. Yani devasa bir böyle açılış göreceksiniz tahminimce. Yani HomekoWorld yani gene yapacak yapacağını ben eminim. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için.